Bilmiyorum işte.
Yani hissediyorum.
Sedat.
Hı.
Ekipten ayrılan arkadaşımız sensin. Tamam mı? Şaka yaptığım için
Abi sen
hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuz biraz üzücü olabilir. Çünkü ekiple alakalı. Bu video şaka videosu değil. Ekiple ilgili. Hatta bunu şimdiden söylemek istiyorum. Bu video ekibimizle ilgili, yani benimle de ilgili olabilir. Sedat'la da, Umut'la da. Bunu şimdi söylesem, harita içinde mi söylesem bilmiyorum da. Hatta ben şimdi söyleyeyim.
Abi bence şimdi söyle.
Biraz üzülebilirsiniz ama
Hı.
şimdi ekipten birisini atmak zorundayım. Yani diyorsunuz ki bu video şaka videosu diyorsunuz belki ama değil.
Hayır canım ya.
Ben bir kere şaka videosu yaptım. Gerçekten de attım.
Şaka mı yapıyorsun ya?
O da yok değil. Bak video içinde de söylüyorum, şaka videosu değil. Çünkü şaka yapsam sesim böyle olmaz. Kısık da gelmez. Ben eskiden birinci ekibime şaka yapmıştım. O şakadan sonra gerçekten de attım. Ama bu şaka
Birinci ekibi
Hadi canım ya.
videosu değil.
değil. Bir kişi.
Bu şaka videosu değil. Şimdi ben nasıl söylesem bilmiyorum ki.
Kesin ben atıldım deme ya.
Bilmiyorum işte.
Yani hissediyorum.
Sedat.
Hı.
Ekipten ayrılan arkadaşımız sensin.
Niye?
Aa!
Ben sana demiştim senin yerine ya da Umut'un yerine başkasını alabilirim diye. Hatta demiştim hatırlarsan.
Aa!
Çok komik abi. Şakan çok komik abi.
Değil. Ben sana geçen hafta da söyledim.
Çok komik.
Ben geçen hafta da söyledim.
Cidden çok komiksin abi. Evet, komikliğine
Ben video başlangıcında dedim.
çok efsane bir oyuncu kaybettin.
Kaybetmedim. Senin yerisine prosunu buldum.
Aa!
Abi bir git Allah aşkına, seslerini duymak istemiyorum.
Şimdi arkadaşlar bu şaka videosu değil.
Bula bula etsen anca.
Ben size dedim bu şaka videosu değil.
Beni sevmeyen insanlar.
Ekipten ayrılan arkadaşımız Sedat oldu. Çıkacağını biliyordum, çıkacağını biliyordum. Şimdi davet edeyim.
Geldi. Niye çıkıyorsun? Niye çıkıyorsun?
Ne var?
Niye çıkıyorsun?
Nasıl olsa sen beni sevmiyorsun ya.
Ben sevmiyorum diye bir şey değil mi?
Ekibe atacaksın ya.
Senin yerine başkasını alacağım dedim.
Atacaksan al. Her
Hatta bu videoyu belki yarın izleyebilir.
sus.
Like da atabilir, yorum da atabilir. Oradan görürsünüz belki.
Abi sen cidden saçmalamaya baş.
Ben saçmalamıyorum.
Siz beni sevmiyorsunuz ya.
Videonun bak.
Siz beni sevmiyorsunuz ya. Ben gidiyorum abi ya.
Şimdi maça girelim.
O maçına gideceğiz.
Üzülmeye bak, üzülmeye hiç gerek yok. Seninle de tekrar oynayacağım.
Ne maçına gireceğiz?
Seninle de tekrar oynayacağım.
Tekrar oynayacağım falan filan.
Şimdi maç oynayalım. Maç oynayalım.
Zorla atıyorsun.
Üzülme be kanka.
Belki küfür bas.
Yo. Değil.
Mesela Emre güzel oynuyor. Ama küfür bas.
Emre'yi ama haklı yere çıkarttım. Emre'yi haklı yere çıkarttım ben.
O da bir daha sonra sana vereceğim. Sen ekibi seni alıyor. Yine.
8x mi?
Klasik.
Marked a location.
Klasik ergen.
Karşıda birisi var.
Eren abi 8x.
Benim 8x konuşamadım. 8x'im yok, getirebilirsin bana. Ya da sen kullan.
Yok abi tüm sultan sana salak
4x de buldum.
Kim kullanmak istiyorsa.
ya.
AK. Oy.
4x'i bana getir, bana getir.
Ya bak 8x'ten de 4x bende olsun ya.
4x'i bana getir. 4x'i bana getir.
Hoca Eren abi.
8x senin, 4x senin. Bu ne ya? Ben gidiyorum.
Eren abi.
<laughs>
Ben de dursa olmaz mı?
Ney?
8x.
Tamam at bana.
Ay 4x bende dursa olmaz mı ya?
Sedat da istiyorsan at. Tamam olsun.
AK'ye takacağım çünkü.
Yok abi zahmet olsun. Bana hiçbir bok vermeyin.
Ama ben sana bulunca haber vereyim mi abi?
Küfretme. Lan bu holografik.
Ne holografik lan?
Ne anlamadım.
İşaret fişeği
Ne o gol?
Sen bana holografik attın.
Ne o gol?
2x buldum.
yaptılar arkadaşlar.
Abi sen ana ben en iyisi 2x ver, ben onunla idare ederim ya. Hani sen beni sevmiyorsun ya. Muhammed.
Efendim kanki.
Ne vuruyor?
Kanki
Al
Sen yap.
yanlışlıkla yaptım be.
şunu. Getir.
Ya yapma.
UMP.
Pardon.
UMP isteyen var mı UMP?
Baksana.
var.
Ya. Sesimi kapatıyorum sizden. Sinirlenmek istemiyorum. Annem senin son kez şans verdiler.
Anca konuş.
Relax olur o. Relax. Ölürsem de öleyim. Ben zaten bunun liyakatını düşüreceğim elbet. Relax. Motivasyon. Rahatlama Sedat.
O boş yapıyor ya.
Rahatla. O sana şu an dalga geçiyor.
Eminim ki sesimizi kapatmışsındır. Eminim ki.
O sana şu an
Eminim ki.
dalga. Sen orada kendini öt. Liyakatını düşürt. Vur. Liyakat nasıl olsa düşecek.
Arkadaşlar şu an kızıyor ama.
Sesin mesin de gelmiyor. Nasıl olsa.
Şu an çok kızıyor.
Oh.
Sinirli ama çaktırmıyor.
Oh canıma değsin. Oh liyakatını ben senin düşürmez miyim çocuk?
Ha değilsin, değilsin, değilsin.
Şimdi hemen bulayım ama size bu saçma sapan şeye ağzımı bozmayacağım kardeş.
Değilsin.
Bozarsam da annem zaten
Bozmayacağına eminim. Eminim.
size hiç birleşiyor yok artık.
Marked a location.
Bak dört leşim oldu za.
Yukarıda.
Za.
Şimdi ben atıyorum
Lan kim atıyor?
İhanet ediyorum.
abi.
Bak o oku popomu mu sokacağım lan?
Atma atma onu atma. Etki yapıyor.
İyi oluyor sana.
Bunlar bak da Umut yiyorsa at onu.
Atma Umut.
Çünkü bu heh.
Sedat. Ben şimdi sana şaka yapmıştım videoda. Tamam mı? Şaka yaptığım için
Abi sen
yani bu ikinci şaka videom oluyor. Tamam mı?
ben gidiyorum ya. Aha sen şimdi ayvayı yedin.
Gitme gitme gel. Videoya devam edeceğiz, gitme gel.
Umut Karaca.
<clears throat>
Kama kama kamaca. Umut Karaca. Kama kama kamaca. Kamaca. Kara. Bombaya gitmeyin. Bombişe gitmeyin. Bombişe gitmeyin. Lan bombiş.
Abi sesim açık ya, duymuyor mu?
Nerede?
Ne oldu lan? Spagetti.
Şimdi Umut. Sedat'a şaka olduğunu söyledim. Şimdi maça devam ediyoruz, tamam mı?
Spagetti.
Hadi.
Sen o oku bana bir daha at. At, ben senin liyakatını bir daha düşüreyim, sen gör.
Atma onu sen de. Atma. Atma. Atma.
Abi benim ona tafla
Vallahi
Abi
bu bunu
molotoflayacağım size.
gıcık ediyor beni.
Atma.
molotofla.
Hadi gidelim gidelim hadi
Sus lan.
Ulan.
gelin.
Kes lan bot herif.
Abi kiti verir misin bana?
Gel vereyim.
Sen şunu unutma.
Nerede lan benim kitim? Tamam burada.
Ben sana hayatın kayacak.
Al. Eminim.
Sen de
Eminim.
Ne?
cıvıttın ha. Sapık.
Lan atmayın şunu, atmayın.
Lan.
Kes lan.
Yeter ulan. Patlatacağım lan seni.
E patlat, nasıl patlattın?
İyice sapıttın sen de. Sen de iyice mallaştın Umut.
Hadi gelin gidelim hadi.
Umut sen de iyice
Ya ya.
Şeye gidelim. Dur.
ya ben git.
Ya.
Sesini kapatacağım. Annem zaten sinirli. Ben sinirlenince PUBG'yi bırakacağım yani.
Ne diyorsun lan?
Öyle anlaştık annemle. Onu babam telefonumu yönetebiliyor.
Ben sanki şey yapabiliyorum ki.
Daha ne diyoruz ya? Ha, anca tarihi buldum. Eren abi biz gidelim beraber. Bu Umut kalsın bence. O kendisini biliyor zaten.
Ya hadi gidelim hadi.
İyi gidin.
Onu bir tane şey var. O tek oynasın. O Ebu Bekir Sıddık'ın oldu tabii.
8x buldum.
Şimdi bana sövmeyin abi. Annem bir şey. Ben zaten kızınca, ona ağlayınca ne yapıyor?
Oğlum burada ne yapmışsınız siz?
Endişeliyor. Endişelince oyunu kaldırmak istiyor.
Ben de oynarım, bana ne?
Oğlum adam telefonumu yönetiyor. Telefonumu anlayın beni ya.
Sedat öyle boş boş konuşuyor. Ne diyor anlamıyorum. <laughs>
Sen sinirlenmek de istemiyorum. Sinir etme.
Ben de yalnız oynarım. Ne yapayım?
Sedat
Sen Eren abiye ben intikam alacağım. Ama bu Umut beni almazsa daha çok ondan da intikamımı pis alacağım.
Hani diyordun ya ayrı oyna diye.
intikam alacakmış.
Oynuyor mu ya ayrı?
Ulan Umut.
Yandan sıkıyorlar, yandan sıkıyorlar.
Edepsiz. Şirin babaannesi Şirin.
Sen bana edepsiz mi? Ah yat lan aşağı. Yat lan aşağı bana edepsiz dersen böyle olur.
Ben edepsiz dersen böyle olur. Velet. Veletsin tabii beni bırakıyorsun.
Ağzından karşı binada, karşı binada.
Eren abi bırakıyorsun. Oyun oynuyor ki abi.
Karşı binada.
Abi bunun yüzünden ya. Abi yemin ediyorum bunun yüzünden.
Şeref.
Bak inan bana.
Ya sabır.
Ay ben
Ya sabır.
Versin o oyunu.
beni bırak.
Ya şu oyunu doğru düzgün oynayın ya.
Diğer
Bak
Pakalingo.
öyle.
Pakalingo. Pakalingo. Tete.
Al ayrı oynadım sana böyle oldu.
Bana. Bekle lan sen.
Adam var.
Abi ben intikamımı senden alacağım.
Ama şaka güzeldi ha.
Bekle. Alacağım ben senden intikamımı.
Alırsın.
Var var kanalı.
Var.
YouTube kanalın mı var? YouTube kanalını atacağım.
11 abone diye dalga mı geçiyorsun sen şimdi?
Ha?
Yo, en azından bir 20, 26 izleniyor.
İzlen Yok, izlenmelerin yüksek mi?
Bir de bir annem takip ediyor.
Ben ilk 8 aboneyle başladım.
Ne?
Seni de mi takip ediyor?
Yok benim kanalım yok ki.
İyi, o da güzel. Beni de takip ediyor. Evet.
Abi bu bize ihanet etti bu çakalingo makalingo.
Ne yapıyor beni gözetlemiyor.
Umut, senin oradan çıkman lazım. Orada kimse yok. Alana git, alana git.
İyi ben de alana gidiyorum.
Aa, hadi
Alana git.
Arkadaş orada da adam var
hadi.
Gözükmeden alana git.
ama.
Hadi. Hadi Mustafa.
Devam et sen, devam et, devam et.
Hadi Yusuf.
Yandan git.
Awesome.
Tamam.
Hadi Yusuf. Hadi Yusuf.
Sakin oyna, sakin oyna, tamam mı? Bir ev bul. Bir ev bul, git.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Sedat benden intikam alacakmış. İntikam alacaksa video çekeceğim gün yapsın bence.
<laughs>
<laughs> Çünkü YouTube kanalımda paylaşırım.
Daha Umut var.
Sedat'a yaptığım kışkırtma da güzeldi.
Asrım var.
Bugün yani beni sinirlendirdi iyice. Ben onun acısını çıkartmak istedim. İnşallah böyle videoların da devam gelecek.
Wow, wow, wow.
Eğer istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Umut.
Kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Burası gibi dop yes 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 yes.
Sedat'ın intikamı nasıl olur bilmiyorum ama
Arkadaşlar izleyin, çok kötü olacak.
Dip dip.
bence yakın bir zamanda alır.
YouTube kanalımı sen koy, tamam mı?
İnşallah beğenmişsinizdir videomu.
Yoruma.
İntikamı büyük olacakmış.
Eren abi.
Yoruma koy.
Evet.
Eren abi.
Oradan izlesinler.
Buradan arkadaşlara bir şey diyebilir miyim?
Tamam, koyarım, koyarım. Koyarım, tamam. Evet, söyle, söyle.
Arkadaşlar şimdi abone ve like atmayı unutmayın. Bu video bir 16 ya da 17 like olsun.
De.
Bu kanal bir 1000 abone olsun ya.
Aa,
Ya bir tane videoda bak Eren abi demiş ki bu video 15 like olsun demişsiniz.
Oğlum.
Ama siz 10 ya da 9 like atmışsınız. Gömçürün like'ları be. Aboneleri de şey
Oğlum.
Aynen, aynen.
yapın ya.
Gömçürün, gömçürün ne demekse.
Oğlum Umut çok tatlı konuştun lan.
<laughs>
Arkadaş yani bir abone olur insan bir şey yapar yani ya.
Hangi şiveden konuşuyor? Vallahi. <laughs> Bak bu video üzerine
İnsan bir abone ya.
Ya oğlum videosundan daha çok izlemiş.
600 ya da 500 abone olurum. Eminim ki.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, gömçürün like'ları.
Şöyle. Fare seçim.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü de videomuz böyleydi.
Buradan Umut'a.
İnşallah beğenmişsinizdir. Yani beğenmeyen de ne bileyim. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.